Çok yönlü olmak beni heyecanlandırıyordu. Ben de çok yönlü olmak istedim. Hatta bunların içinde de başarılı olmak istedim. Ee, olabildiğince olduğumu düşünerekten yol alıyorum ama bu iş, bu meslek öyle bir meslek ki oldum diyemezsin ya da bu iş bitti diyemezsin. Devamlı e, kendini geliştirmek zorundasın. Birçok sanatçı gibi bizim de beynimiz önce, beynimizin komutuyla bileğimiz hareketleniyor. Direkt aynı anda çok hızlı. Düşündüğünü çiziyorsun ya da fırçayla boyuyorsun gibi. Bu hız işte o zaman aklından ne geçiyorsa yapabilme sanatını oluşturuyor. Elimizi gerçekten iyi kullanıyoruz. Ama bunun beyniyle beraber aynı frekansa, aynı para, aynı hızda kullandığın zaman ürettiklerin daha da artıyor. O zaman ben bunu hayal ediyorsam bunu da yapabiliyorum. Ötekini hayal ediyorsam onu da yapabiliyorum. İşte diğer sanatlar, becerebilmek istediklerim ne varsa e, aynı şekilde beynimle bileğime gidiyorsa bu zaten oluşuyor. Sanıyorum bunun büyüsü biraz burada yatıyor. Beyniyle, beyinle bileğin birlikte aynı frekansta, aynı hızda çalışıyor olması. Tabii sanatın da patladığı, sinemanın da aynı şekilde bir dönemde doğmak hakikaten e, özel bir şeydi. Ve onun suları herhalde bize damladı. Efsane Gırgır dergisi, dünyada en çok satan dergilerden biriydi. Onun içinde yer aldım. Ki ben hala bırakamadım, hala çiziyorum. Mimar Sinan Üniversitesi'nin resim bölümü olarak mezun oldum. İkisini birleştirdim. Hem resim, hem çizgi, hem illüstrasyon, hem yurt dışına gittim. Grafik ajanslarında çalıştım. Şimdi de Amerika'da çiziyorum. Hollywood'un şu an canlandığı alan yine bu süper kahramanlar. Onlardan birini çizerek canlandırıyorum. Fransa'da Picardy Müzesi'nde bir eserim var. Daha çok evrensel olmayı seçtim. Ve bu alanda ürettiklerimle de var oluyorum. Var olmaya da devam ediyorum.